Where you are, I will be. My
Arkadaşlar merhaba, ben Tuğçe. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Polonya'dan nasıl beş kere hiç reddedilmeden vize aldığımı anlatmak istiyorum. Niye böyle bir videoya karar verdim? Çünkü son dönemlerde yakın arkadaşlarımdan ve sosyal medyadan çok fazla bu konuda yakınanlar oldu. Ve ben de hangi belgeleri hazırlıyorum, nelere dikkat ediyorum ya da ilk defa vize alıyorsanız nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bu gibi konularda bildiklerimi paylaşmak istedim. Öncelikle vize başvururken bilmemiz gereken şey e, tabii ki de elimizde bir belge olması. Eğer dil okulu için gidiliyor, gidiyorsak dil okulundan kabul aldığımıza dair ya da master için gidiyorsak okuldan kabul belgesi ya da Erasmus'a gidiyorsak bir Erasmus kabul belgesi olması lazım ki biz vize başvuracağımızda bunu delil olarak gösterelim. Diyelim ki bizim bir amacımız var. Bu yüzden gidiyoruz. Diyelim ki okulunuzdan Erasmus kabul mektubunuzu ya da yüksek lisans mektubunuzu ve benzeri kanıtınızı gösteren bir belgeyi aldınız. Bildiğimiz üzere arkadaşlar son dönemde Polonya Konsolosluğu artık vize başvurularını kendi kabul etmiyor. Yaklaşık iki yıl önce kendi kabul ediyordu ama son dönemlerde artan talepten dolayı bir ajansla çalışmaya başladı. Bu ajansa V S F Ajansı. Dolayısıyla siz öncelikle e, bulunduğunuz yere en yakın V S F, V S F şubesine bakmanız gerekiyor internetten. Benim bildiğim kadarıyla İstanbul, Ankara, İzmir'de şubeleri var. Ben her zaman İstanbul'dan başvuruyorum. Diğer şehirlerde nasıl işliyor inanın bilmiyorum. Ama öncelikle yapmanız gereken şey V S F'nin internet sitesine giriyorsunuz. Aşağıya internet linkini bırakacağım sizin için. Kolaylık olsun diye. Girdiniz, herhangi bir gün bulmanız gerekiyor. Çünkü inanılmaz yoğun oluyorlar. Bir ay öncesinden, iki ay öncesinden gün almanız gerekiyor ve size bu şekilde tavsiye ederim. Bu yaz ben bu vize olaylarını aksattığım için ve son ana bıraktığım için bir ay fazladan Türkiye'de kalmak zorunda kaldım. Öyle söyleyeyim. O yüzden ne zaman gitmeyi düşünüyorsanız e, okulda, genelde burada okullar Ekim'de başlar. Erken gitmek istiyorsanız size tavsiyem bir ay önceden gününüzü V S F'den alın. Gününüzü aldıktan sonra bir belge formu doldurmanız gerekiyor. O formu indiriyorsunuz, o formu dolduruyorsunuz. Daha sonra da V S F'ye gününde gitmeniz gerekiyor. Tabii V S F'nin istediği belgeler neler? Bu sizin gitme amacınıza göre değişir. Turistik amaçla gidecekseniz bir, belki bir davetiye mektubu ekstra olabilir. Yine bu bir ekstra olabilir ama genelde ne aranır? Genelde sizin diploma örneğiniz, eğer yüksek lisansa gidiyorsanız, Eğer turist için gidiyorsanız, öğrenci vizeniz varsa öğrenci vizeniz. Diyelim ki V S F'den gününüzü aldınız, formunuzu indirdiniz, formunuzu doldurdunuz. V S F'ye gitmeden önce yanınızda neler bulunması gerekiyor? Tüm bunlar V S F'nin e, internet sitesinde yazıyor. Çünkü gidiş amacınıza göre istenilen belgeler değişebilir. Yani bir Erasmus öğrencisinden istenilen belgelerle bir turistik için giden ya da bir yüksek lisansa giden öğrencilerin belgeleri farklı olabilir. Ama genelde ben genel anlamda ne istediklerini söylersem diploma örneği, öğrenciyseniz öğrenci belgesi örneği, eğer bir davetiniz varsa, turistlik olarak gidiyorsanız ya da herhangi bir tanıdığınız varsa davetiye belgesi her zaman çalışır. Bir davetiye belgesi. Bunun yanı sıra bankada belli bir para miktarı. Şimdi bu para miktarını söyleyince, banka hesabı gelince herkes tabii doğal olarak merak ediyor. Nasıl, ne kadar bir para bulunmalı? Bu dediğim gibi amacınıza göre değişir. Erasmus için farklı bir miktardır ki Erasmus'a çok önemli değildir. Çünkü zaten sizin e, okulunuz birçok şey karşılayacağını söylüyor. Okulunuz karşılıyor ama benim Erasmus sürecimde ben belli bir miktar para yine de koymuştum. Yüksek lisans için gidiyorsanız yine belli bir miktar. Bu miktarı, kendimin koyduğu miktarı öğrenmek isterseniz özelden mesaj atarsanız söylerim ama burada anlatmaya gerek yok. Ama genelde şöyle hesaplanır. Kalacağınız bir gün için yüz zlotinizin olması gerekir. Bunun, bunun üzerinden hesaplayabilirsiniz. Ha öğrenciyseniz bu e, genel anlamda turistik vizeler için geçerlidir. Öğrenciyseniz esnemeler olabilir. Çünkü öğrenciyseniz e, sizden aynı zamanda e, banka hesabınızın dışında sizin okul ücretinizi ya da geçiminizin kimin karşılayacağı o formda yazılı. O formda size soruyorlar zaten. Okul ücretinizi kim karşılayacak? Babam diyorsanız babanızın banka hesap örneğini yine aynı şekilde bir çıktı olarak alabilirsiniz. Evet, ne dedik? Bir banka, bankada belli bir miktar para kendi hesabınızın üzerine olabilir ya da babanızın hesabı olabilir. Diye diyebilirsiniz ki babam sponsor yapıyor, babam beni gönderecek, babanızın hesabının dokümanını bankadan alın. Ee, yine dedik ki diploma örneği, yüksek lisans için gidiyorsanız Erasmusçular okuldan yine kabul belgesi alacak. Yine dediğimiz gibi yüksek lisans için gidiyorsanız belli bir kabul belgesi almanız gerekiyor. Bunun dışında yine bir diğer yapmanız gereken şey vize başvurusundan önce kendinizi sigortalatmaktır. Tabii bunun miktarı size denir ki otuz beş bin euroluk değerinde bir sigorta. Erasmus uçular için farklı bir sigorta. Orada turistler için ayrı bir sigorta. Yine aynı şekilde eğitime gidenler için ayrı bir miktar değerinde sigorta istenirler. Mesela genelde ama otuz beş bin euroluk civarında bir sigorta isterler.
Burada sigortayı herhangi bir bankaya ya da sigorta yapan ajantalara giderek kolaylıkla halledebilirsiniz. Ama benim burada tavsiye edeceğim şey günlerini iyi ayarlayın. Çünkü ona göre size vize verecekler. Yani sen bir ay sonra gitmek istiyorsan senin sigortan bir ay sonra o zaman aralığında başlamalı. Gidip de iki ay sonra sigorta başlatmayın. Vermezler vize zaten. Yani o zaman o zamana verirler. Dolayısıyla sigortanın zaman aralığına dikkat edin. Ha ben kendi açımdan ben genelde bankalarla bankalardan sigorta yaptırmaya daha güvenli bulunuyorum. Tanınmış bankalarda gidip anlatıyorum. Diyorum ki öğrenciyim, öğrenci sigortası işte şu şu değerde. Size hemen bir beş on dakikalık bir şey. Maliyetine gelirse şu an en son geldiğimde değişmişti. O tabii bankadan bankaya, ajantadan acantaya değiştirilir ve ne zamana kadar? Bir yıllık mı sigorta istiyorsunuz? altı aylık mı sigorta istiyorsunuz? Bu zamana göre de değişir. Yine bu önemli bir nokta. Sigortanızı da buluşmanızdan önce hazır etmeyi unutmayın. Bir diğer nokta ise sizden tabii ki pasaportunuzu isteyecekler. Pasaportunuz yoksa eğer, daha önce bir pasaport, herhangi bir işiniz yoksa pasaportunuzu zaten ayarlamış olmanız gerekiyor. Pasaportun yanında iki veya üç tane sizden bir fotoğraf isteyecektir. Bu fotoğraflar biyometrik fotoğraflar, normal vesikalık değil, biyometrik fotoğraflar olmalıdır. Bunlar yanınızda bulunması gerekiyor. Şu an için istenilen şeyleri bu şekilde özetledik. Ne dedik? Bir daha hatırlayalım. Herhangi bir davet mektubu okuldan, dil kursundan ya da arkadaşınızdan formu doğru şekilde doldurmanız gerekiyor. Lütfen formu doğru doldurduğunuza emin olun. O formu baz alacakları için sponsorunuz kim, sizi kim destekleyecek? Bunları doğru olduğundan emin olun. Yine banka hesabı, eğer sizin banka hesabınız veya eğer babanız sizin sponsorunuzsa babanızın banka hesabı orada olması gerekir. Pasaportunuz, foto, pasaportunuzun fotokopisi, işte başlangıcı, eğer vizeleriniz varsa, Polonya'dan daha önce vize aldıysanız bunları göstermeniz harika olur yine. Onları ekliyorsunuz. Yine dedik ki biyometrik fotoğraflar olmalı. Biyometrik fotoğraflar önemli. iki veya üç olması lazım. Bunu ekliyorsunuz. Okulla alakalı şeyler, öğrenci belgeniz, diplomanız ya da öğrencilikle alakalı ya da okulla alakalı belgeler ve son olarak da dediğimiz gibi kendinizi sigortalatmış olmanız gerekiyor. Tüm bunları hazırladınız. Diğer bir nokta, önemli nokta. Gidiyorsunuz V S F'ye, zaten inanılmaz kalabalık. Sizden hemen belgeleri alıyorlar, kontrol ediyorlar. Belgeleri teslim ettikten bir sonraki aşaması ise ödeme aşaması. Ödeme aşaması da çok önemli. Çünkü genelde euro kabul ed-, euro ya da dolar kabul ediyorlar. Lütfen, hani şu an güncelini bilmiyorum ama günceline bakın. altı ay önce Zannediyorum ki üç yüz euro istemişlerdi. Zaman zaman sadece euro ve belli bir miktar dolar istiyorlar. Yani euro ve dolar, dolarınız cebinizde olsun. Orada ikinci aşamadan sonra, belgelerin teslim aşamasından sonra kasaya gidip ödediğinize dair bir fiş almanız gerekiyor. Dolayısıyla gitmeden önce tam değere lütfen internet sitesinden bakın ve cebinizde o euro ve doları hazır bulundurup gidin. Eğer paranız hazır değilse bir koşturmak durumunda kalıyorsunuz. Böyle bir heyecan, bir adrenalin oluyor. Onu yaşamamanız için ödeyeceğiniz ücreti diyelim önceden hazırlamış olmanızı tavsiye ederim. Dedi ki gittik, belgelerimizi verdik. Belgeleri verirken de mümkün olduğunca oradaki çalışanlara nazik davranmaya çalışın. Belgelerinizi verin, gülümseyin. Eksik olan bir belgeniz varsa zaten onlar size söyleyecektir, zaman verirler. Ama bizim amacımız nedir? Bir, bir günde halletmek. Çünkü diğer türlü aksamalar oluyor. Zaten gidiyorsunuz V S F'ye, saat alıyorsunuz işte. Diyor ki yüzüncü sıradasınız. Zaten hani iki saat kesin bekliyorsunuz bir yüz sıranın size gelmesi için. O yüzden amaç bir kere de halletmek olduğu için nazik davranın. Eksik belgeleriniz varsa zaten size söylerler, derler ki şu belge eksik, hemen halledebilir misin? Hemen halletmeye odaklı olun. Telefonunuzda öğrenci belgenizle alakalı olabilir ya da banka kayıtlarınızla alakalı şeyleri indirmeye çalışın. Tavsiyem bu ki herhangi bir durumda hemen halledeverebilirsiniz, hemen çıkartabilirsiniz. Çünkü şöyle bir güzelliği var. Genelde bu takım acentalarda yazıcı servisi alabileceğiniz yerler var. Buralar kalabalık olduğu için siz önceden halletmeye bakın. Önceden her şeyinizi halledin. Bir dosya halinde V S F'ye gidin ve olayı, o durumun keyfini çıkarın. Bekleyin sabırla. Sıra geldiğinde ise istenilen belgeleri verin. Söylemek istediğim şu an için bunlar. Ama önemli olan belgeleri eksiksiz ve doğru teslim etmek ve samimi olmak. Zaten belli bir amaç için işte Polonya'ya ya da başka bir ülkeye seyahat ediyorsunuz. Dolayısıyla korkmanızı gerektirecek bir şey yok. Şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadar. Daha sonra yine başka konularda merak ettiğiniz bir şey olursa lütfen yorumlara yazın. Ben onlara cevap veririm ve onlar o doğrultuda, o doğrultuda bir video çekmeye çalışırım. Sadece Polonya ile alakalı, yine üniversite ile alakalı olabilir. Lütfen sorularınızı ve görüşlerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Mutlaka dönüp yardımcı olmaya çalışırım. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Takip edip beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.